Ya baba git.
Samsun'dayız. Şimdi Bora'yla beraber teleferiğe bineceğiz. Şu anda içinde bulunduğumuz teleferik Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Yaklaşık altmış metre yukarıya çıkacağız. üç yüz yirmi metreden fazla da uzunluğu var. Yükseliyoruz Bora.
Evet, yükseliyoruz.
Heyecan artıyor mu?
Evet.
Şu anda Samsun'un çok küçük bir alanını kuş bakışı izleyebiliyoruz. Baruthaneden yukarıya çıkarken aslında çok fazla bir manzara göremedik. Şu anda içerisinde bulunduğumuz kabinin kapısı çalışmıyor. Elle açma yapıyoruz. Ayrıca Samulaş'ın personeli de burada yoğun bir ilgiden dolayı belki de bilmiyorum ama bir bıkkınlık içerisinde sormuş olduğunuz sorulara da yanıt vermiyorlar. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. İşte hemen aşağımızda Karadeniz ve o Karadeniz'in manzarasının içerisine doğru şu anda adım adım yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Şu anda en yüksek alana geldik. Yani altmış iki buçuk metre yükseklikteyiz deniz seviyesinden ve şimdi işte o beklediğimiz manzarayla karşı karşıyayız.